Herkese selam. Bugün uzun zamandır Lightroom'la ilgili yeni böyle bilgilendirici bir video çekmediğimi fark ettim. Öyle olunca o yaptığım eğitim serisine devam edelim istiyorum. Bugün çok keyifli bir bölümüyle ilgileneceğiz. Bugün renk, doygunluk ve ışık dengeleriyle oynayacağız yine rengin. Hadi gelin şimdi hemen fotoğraflarla beraber ne demek istediğimi anlatayım. Lightroom'u açtım ve burada şimdi size Datça'dan güzel bir fotoğraf açtım. Uygulayacağımız alan Color kısmı. Color'da sağ üstte mix var. Mix'e gelin. Burada kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, açık mavi, koyu mavi ve mor ve pembenin bu renklerin renkleriyle oynayabiliyoruz. Doygunluğuyla ve ışığıyla oynayabiliyoruz. Mesela kırmızı bir yer var. Kırmızıyı turuncuya çevirmek istiyorsunuz. Cilt tonu mesela çok kırmızı. Onu biraz daha turuncu yapacaksınız. Kırmızıya giriyorsunuz. Biraz daha hue yani renk kısmıyla oynuyorsunuz. İşte doygunluğuyla gibi. Şimdi ilk önce biraz manzara fotoğraflarıyla başlayalım istiyorum. Bir de ufak bir ipucu vereceğim birazdan. Ona da gelince söyleyeceğim. Şimdi bu fotoğraf biraz karanlık da ayrıca. Ne renklerimiz var burada? Gökyüzü işte e, mavi, biraz sarı var. Daha sonra pembeler, morlar, yeşiller, biraz bakın böyle mavi çiçekler var. Şimdi buradaki hem ışığı biraz açalım hem de renkleri biraz daha doygunlaştıralım. Ne yapacağız? Kırmızıya geldim. Kırmızının hue'suyla oynadığımda görüyor musunuz? Şu sağ taraftaki çiçeklerin rengi değişiyor mesela. Böyle sol tarafa doğru biraz daha pembe yaptım ve biraz doygunluğunu arttırdım. Hatta ışığını da arttırdım. Daha sonra gelelim mor kısma. Mor kısmında bakalım. Işığını açtığımızda bu alanı etkileyebilecek miyim? Etkileyemedim. Etkiledim. Doygunluk verdim. Işığını da açtım biraz. Şu bir yanındakine geldim. Bakalım yine etkiliyor mu? Evet, etkiliyor. Yine biraz doygunluk veriyorum ve ışığını açıyorum. Şimdi yeşillere geliyorum. Yeşilin tonu hue ile gene renk demek. Onun rengini değiştiriyorum. Böyle biraz daha soluk bir yeşil mi desem? Öyle bir yeşil tercih ediyorum. Renginin, rengin doygunluğunu açtım ve ışığını da biraz açtım. Gelelim maviye. Şu mavi çiçeklerin ışığıyla ve doygunluğuyla biraz oynayalım. Biraz daha açtım. Ve şimdi gelelim sarıya. Sarı ile bakıyorum mesela renk değiştirdiğim zaman bu taşların rengi değişiyor. Gördünüz mü? Bunu olduğu gibi bırakıyorum. Doygunluk verdiğim zaman iyi olmadı. Biraz böyle aydınlık verdim. Turuncuyla bakalım. Turuncu yine bu taşları değiştiriyor. Gördünüz mü? Buralar iyi. Doygunluk vermeye gerek yok. Hatta doygunluğunu biraz azaltıyorum ki çok parlak olmasın ama taşı açıyorum. Hatta sarıda da gene doygunluğunu azaltayım. Şimdi eski haline bakalım ve yeni haline bakalım.
Çok daha iyi oldu. Gelin şimdi bir başka yine manzara fotoğrafı yapalım. Ve burada size vereceğim ipucudan bahsedeceğim. Şimdi bir renk çemberini düşünün. Hemen size göstereyim. Bu renk çemberini size niye gösteriyorum? Bir fotoğrafta mesela ikiye ayırdığınızı düşünün. Gökyüzü ve geri kalan kısmı ya da sağ sol kısmını ayırdığınızı düşünün. E, bu ikiye ayırdığınız zaman iki ana baskın renk olduğunu düşünün şimdi. Bu rengi nasıl ayarlayacaksınız? İşte bu renk çemberinden ayarlayacaksınız. Nasıl ayarlıyorsunuz? Mesela maviyi görüyor musunuz? Mavinin olduğu yerin tam karşısında, yüz seksen derece tam karşısında turuncu, sarı turuncu arası bir renk var. Bu karşıt olan renkleri kullanırsanız çok daha güzel sonuçlar elde ediyorsunuz. Şimdi ne demek istediğimi fotoğrafla göstereyim. Şöyle bu fotoğrafta mesela gökyüzü mavi, işte alt tarafları biraz sarı, turuncu gibi. Bunun renklerini iyice böyle birbirine o çemberdeki zıtlığa gelecek şekilde yaparsak çok daha güzel bir sonuç vereceğiz. Yine sadece renklerle oynuyoruz. Ben gökyüzünün turkuaza kaçmasını çok fotoğraflarda sevmiyorum. Maviliği koruması daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden yine mavide olmasını istiyorum. Biraz açıyorum, biraz doygunluk veriyorum. Daha sonra sarıya geliyorum. Sarıda görüyor musunuz? Bütün her şeyi değiştirebiliyorum. Biraz turunculuk vermek istiyorum. Biraz doygunluk veriyorum. Biraz da açıyorum ışığını. Turuncuya geldim. Turuncuda da gene daha turuncu olmasını istiyorum bu kumlu alanın. Şezlonglar da böyle biraz daha turuncu olduğu zaman daha hoş gözüküyor. Mesela eski haline bakalım. Çok ufak oynamalarla yeni haline bakalım. Çok daha canlı hale geldi. Bir konudan daha bahsedeceğim. İnsanlığı, yani işte kendimizi çektiğimizde nasıl sadece renklerle oynayarak bir fotoğrafı editleyebiliriz? Şöyle mesela bu fotoğrafı aldım. Burada önemli olan şey ne biliyor musunuz? İlk öncelik olan şey cilt tonunu çok kızartmamak ya da çok turuncu yapmamak. Cilt tonunun gördüğümüz şekilde kalması çok çok önemli, çok elzem. Ben en çok ona dikkat ediyorum. Çünkü cilt tonu bir garip gözüktüğü zaman o fotoğraf çöp oluyor. Şimdi öncelikle ben size cilt tonunu nasıl ayarladığımı göstereyim. Şöyle Color'a gene geldim. Sarı, turuncu ve kırmızılara bakacağım. Tabii bu cilt tonunu ayarlarken etraftaki cilt tonuna benzer o renkteki turuncu ya da kırmızı ya da sarı alt tonlarındaki diğer ne varsa onlar da etkileniyor. E, ama yine cilt tonuna göre ayarlamak lazım onları. Onu da söyleyeyim. Şimdi turuncuya geldim. Bakın rengini değiştirdiğim zaman nasıl değişiyor. Buralar mesela yeşil, kırmızı olmamalı.
Evet, buralar iyi mesela eksi on ikiye getirdim. Mesela böyle doygunluk verirsem de çok saçma oluyor. Hafif doygunluk veriyorum dokuzlarda. Biraz mesela açsam açabilirim. İşte on iki on üçlere getirdim. Kırmızıya bakıyorum. Mesela kırmızı benim dudağımı değiştiriyor. Biraz belki renk verebilirim. Ama burada da tokam çok renk aldı. Çok hafif bir renk belki olabilir. Şöyle eksi dört üçler. Biraz doygunluk verebilirim. Ve biraz da lüminans verdim. Şimdi mesela hemen eski haline bakalım ve yeni haline bakalım. Eski hali böyleydi. Yeni hali biraz daha canlılık geldi. Gördünüz mü? Çok hafif bir canlılık geldi. Daha koyu, biraz böyle turuncu ve yeşilimsi bir hali varken, sarı bir hali varken şimdi çok daha böyle normal bir renk oldu. Şimdi gelin mesela yeşilleri ben biraz daha böyle eksilerde, eksi otuz tonlarında daha çok hoşuma gidiyor. Biraz da doygunluk veriyorum. Ee, ve biraz da bakıyorum lüminans verebilir miyim diye. Arkadaki yeşilliği kaybetmek istemiyorum. O yüzden çok az ışığını kapatıyorum. Şimdi sarılara geleceğim. Sarılar bakın çok enteresan. Sarılarla e, oynadığınızda mesela çimenler sarıysa eğer onları yeşil hale getirebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Böyle hoş olmayan işte doğa görüntülerinde böyle sarılık varsa hemen sarıya gelin ve onları yeşile çevirmek istiyorsanız tabii hemen sarıya gelin. Sarıyı yeşil yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela burada, burada biraz sarılık var ya, ben istersen bunu böyle yeşile getirebilirim. Hatta biraz getireyim. Biraz yine ışığını kapatayım. Doygunluğunu birazcık kısayım mesela. Çok daha iyi oldu bence şu hali. Şimdi ne yapalım? Bakalım pembeler, çiçeklerin renkleriyle oynayabiliriz. Biraz daha mesela çiçeklere doygunluk veriyorum. Daha mor, daha turuncu olabiliyor. Böyle biraz daha pembenin turuncuya kaçan bir tonunu seçtim. Çok az da yine ışığını kapattım. Şimdi eski haline bakın ve yeni haline bakın. Çok daha böyle e, ışık dengesi dengelenmiş gözüküyor. Patlayan, arkadaki patlayan yerler mesela düzeldi. Onları biraz daha normal hale getirdim. Çiçeklerin rengini biraz daha değiştirdim. Yeşilin rengini biraz daha şuralara getirmek istiyorum. Yeşilin rengine biraz daha doygunluk verdim. Şöyle yakından göstereyim size. Eski hali biraz daha solukken yeni halindeki renkler biraz daha ön plana çıktı. Pembeler, yeşiller, cilt tonu biraz daha düzeldi. Çok daha iyi oldu tabii. Datça'nın mesela yine güzel bir manzara fotoğrafına yine sadece color kısmından düzenleme yapalım. Maviler ağırlıkta. Hadi gelin gene o bakalım çemberimize mavi ve turuncuyu kullanarak ne yapıyorum?
Biraz daha doygunluklarını arttırıyorum. Sarı ve turuncunun renklerini biraz daha işte turuncuya yaklaştırdım. Yeşilin de tabii yeşillikler de var. Onları da unutmamak lazım. Onları da hem biraz daha aydınlık veriyorum, hem biraz doygunluğunu arttırıyorum, hem de yeşilin biraz rengini değiştiriyorum. Herkesin sevdiği bir yeşil tonu, yeşil rengi var. Sizinkini de siz keşfedeceksiniz ya da biliyorsunuzdur. Ben biraz daha dediğim gibi bu eksilerde daha soluk mu desem, daha sarı tonlarda olan yeşili daha çok seviyorum. Şu anda mesela eski halini görüyorsunuz. Yeni hali biraz daha canlandı. Ve deneye yanıla, oynaya oynaya. Şimdi hatta biraz da crop edelim. dörde beş crop yapalım. Eski hali ve yeni hali. Doygunluk kazandırmak için, rengini değiştirmek için, renkleri ön plana çıkarmak için kullanacağınız, elinizin altında her zaman olacak bir bölme, bölüm diyebilirim. Ben Lightroom'da işte işlemleri yaparken, fotoğrafları editlerken muhakkak bir color kısmına, renk kısmına gelip renkleri bir düzenliyorum, bir değiştiriyorum. Kendime göre, istediğim işte o fotoğrafın e, renklerine göre biraz daha değiştiriyorum. Daha hoşuma gider hale getiriyorum. Burada işte yine dediğim gibi hem deneye yanıla hem o işte renklerin içindeki tonların neler olduğunu görerek işte hangisi gözünüze daha güzel geliyorsa oraya doğru kaydırabilirsiniz. Daha önce bahsettiğim gibi sarıları yeşile çekebilirsiniz. Kırmızıları daha turuncu yapabilirsiniz. Mavileri daha turkuaz, turkuazları daha mavi mor yapabilirsiniz. Sonu yok. İşte ışığını açabiliyorsunuz. Daha doygunluk verebiliyorsunuz. O açıdan ya da doygunluğunu alabiliyorsunuz. O açıdan çok çok güzel bir bölüm. Muhakkak her fotoğrafınızı yaptığınızda işte eğrileri kullanırsanız ya da işte o ana bölümdeki işte ışık dengesiyle oynasanız da mutlaka bir color kısmına da girip renkleri isteğinize göre düzenleyin derim. Umarım hoşunuza gitmiştir ve faydalı olmuştur. Lightroom bölümlerini yapmaya devam edeceğim. Lightroom'la ilgili merak ettikleriniz varsa da lütfen bana yazın. Bir sonraki bölüm görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.